Tekrar merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda SketchUp'la ilgili pek çok bilgi öğrenmiştik. Özellikle toolbarların üzerinde oldukça uzun süre durmuştuk. Şimdi bu videomuzda öğrendiğimiz bu bilgilerimizi de kullanabileceğimiz bir uygulama yapacağız ve hep beraber bir ev çizeceğiz. Hemen dilerseniz evimizi çizmeye başlayalım. Evimizin temelini bir dikdörtgen oluşturacak. Dikdörtgen çizmenin nasıl olduğunu hatırlarsınız. E, Rectangle isimli butonumuza, yani dikdörtgen butonumuza tıklıyorum ve orijin, orijin noktasından, yani eksenlerin birleştiği noktadan bir dikdörtgen çiziyorum. Biraz fazla e, geniş bir dikdörtgen olmuş. Ekranı oynatarak e, bakabiliyorum. Bunda nasıl oynattığımı hatırlarsanız e, isterseniz şu an orbit üzerinde bulunduğum orbit butonuyla ya da isterseniz mouse'un tekerleğini basılı tutarak e, mouse'u oynatarak e, bunu oynatabiliyordum. Biraz şeklimiz pek güzel olmadı. Onu biraz değiştirelim. Kareye yakın bir hale getirelim. Hemen biraz daha düzgün bir hale getirdim şekli. Ve e, hemen ardından e, de, daha önce belirtmiştik, SketchUp e, üç boyutlu çizimler yapmaya yarayan bir program. En büyük artısı zaten üç boyut. E, bu bizim evimiz de tabii ki üç boyutlu olacak. Ve peki bu üç boyutu nasıl vereceğiz? Daha önce anlattığımız gibi e, SketchUp'ın belki de en önemli butonu Push Pull butonunu seçiyorum. Ve e, üç boyutlu hale getireceğim dikdörtgenimizin üzerine geliyorum. Ve herhangi bir şey tıklamama gereksinim olmaksızın zaten o alan seçili hale geliyor. Fakat seçili hale gelmesi herhangi bir işlem yapacağım anlamına gelmiyor. Sadece bu alandan mı bahsediyorsunuz manasında o alanı seçiyor. Doğ- doğru alandaysanız tıklıyorsunuz sol tuşa. İsterseniz aşağı doğru ya da dilerseniz yukarı doğru çıkarak e, üç boyut kazandırabiliyorsunuz şekle. Şu an biraz ben mouse ile ilgili sıkıntı yaşadım. Gördüğünüz gibi üç boyutlu bir hale geldi. Tekrar tıklıyorum ve doğru istediğim yerde bırakıyorum. Küpe yakın bir şekil elde ettik. Bu bizim e, evimizin iskeleti olacak bir nevi. Özellikle dışını boyadığımız zaman biraz daha belki şekilli olabilir. Hemen boyayalım isterseniz. E, nasıl bir şey boyayabiliriz? E, bu renk kısmını daha önce anlatmıştık. Pek çok farklı seçenek mevcut burada. E, isterseniz düz renklere boyayabilirsiniz. İsterseniz şu an benim boyadığım gibi. E, ya da pek çok farklı yine seçenek mevcut burada. Hemen her evin dört tarafında boyadıktan sonra anlatayım size. Ee, burada Markers seçeneği e, aktif bende şu an. Colors gördüğünüz gibi burada renkler var. Düz renkler bunlar. Bunlardan birini boyayabilirsiniz. Geometrik şekiller var ya da e, işte taş mesela ta, bunlardan birini seçerseniz Neredeyse gerçekçi, çok aşırı gerçekçi, hatta bir taş e, izlenimi verebiliyor. Ya da burada olduğu gibi stone seçeneğini seçerseniz de aynı şekilde. E, şimdi diğer butonlardan bahsedelim. Mesela Sample Paint. E, bu buton, e, ben herhangi bir renk seçili olsun burada. Seçtiğim renk burada görünüyor gördüğünüz gibi. Bu buton şuna yarıyor. Üzerine tıkladım ve gittim. Örneğin buraya geldim. Tıkladım. Burada seçili olan renk her neyse e, o rengi seçili hale getiriyor ve istediğim yeri o renge boyayabilmemi sağlıyor. Bu amaçla kullanılan diğer pek çok programda da var olan bir buton. Bu üstündeki e, Set Material to Paint with e, to Default butonu ise tıkladığınız yeri tekrar beyaza çeviriyor. Bu amaçla kullanılıyor. Onun üstünde renk ekleme butonu var. Bu e, alandan tıkladığınız zaman böyle küçük bir pencere açılıyor ve bu, bu pencereden kendinize dilediğiniz gibi yeni bir renk yaratabiliyorsunuz. Renge isim veriyorsunuz ve bunu ekliyor. Peki nereye ekliyor diye sorarsanız burada en üstte material bölümü var. Buraya eklenir o renk. Oradan renginizi bulabilirsiniz. Daha üstte ise dışarıdan renk getirmek için bir seçenek var. Bu da şöyle kullanılıyor. Bunu seçiyorsunuz. Dışarıdan herhangi bir resim seçiyorsunuz ve o resimdeki beğendiğiniz rengin bulunduğu alanı işaretliyorsunuz. O rengi alıyor ve programda kullanmanızı sağlıyor. SketchUp bu renk konusunda gerçekten oldukça detaylı bir e, seçenek sunuyor kullanıcılarına SketchUp. Devam edelim. Şimdilik bu kadar boyama bizim için yeterli. Hemen e, evlerin en temel unsurlarından biri de herhalde pencereler. Bir pencere çizelim evimize. Şöyle basit dikdörtgen pencere çizeyim hemen. E, bir dikdörtgen çizdim yine ve gör, e, hemen Select'e gittim. Öncelikle seçili olan kısmı daha şöyle yapalım. Tekrar çizeyim dikdörtgeni. Biraz küçük oldu. Evet, dikdörtgeni çizdim. Ee, evi yapmak için biraz kaydı evimiz. Evet, evi yapmak için daha düzeltiyorum. Pencereyi yapmak için öncelikle bu seçtiğim dikdörtgeni component yapmam lazım. Bunu da nasıl yapıldığını daha önce size öğret göstermiştik. Öncelikle bu dikdörtgeni seçmem lazım. Bunun için e, Select e, tool'una gidiyorum. Select tool'una gitmenin bir kısa yolu var. Herhangi bir tool'dayken hangi tool'da olduğunuzu fark etmek için Space tuşuna bastığınız zaman, yani boşluk tuşuna bastığınız zaman e, otomatikman sizi e, Select tool'una gönderiyor. Yani klavyedeki boşluk tuşu bir nevi kısa yol görevi görüyor. E, Select tuşuna yöne gittim ve bu tuş aracılığıyla gidiyorum ve dikdörtgenin etrafını seçiyorum. Sadece gördüğünüz gibi o kısmı seçtim ama dışındaki alanı seçmedi. Çizgilerin için çizgileri ve onun içindeki alanı seçti. E, component yapmayı daha önce öğrenmiştik. Buraya sağ tıklıyorum ve Make Component seçeneğini seçiyorum. Buradan hemen isim veriyorum.
Component'a create diyorum ve component'ımız oluşuyor. Şimdi e, bunun içine girerek burada yapacağım. Bu alana çift tıklıyorum ve otomatikman bunun içine girmiş oluyor e, program. İçine girdim. Şimdi e, burada biraz e, değişiklikler yapacağız. Daha bir pencere görünümü vereceğiz. Hatırlarsanız offset butonu aracılığıyla bir çizim yapılmış yere tekrar aşağı yukarı aynı oranda, aşağı yukarı değil tam olarak aynı oranda aynı şekli tekrar çizebiliyorduk. Biraz daha küçük bir dikdörtgen çizeceğim ben dikdörtgenimizin içine. Daha sonra e, push pull butonu aracılığıyla iki dikdörtgen arasında alan kısmı birazcık dışarı doğru çıkartacağım. Bir çıkıntı yapmasını sağlayacağım. Daha hoş bir görüntü ortaya koyacak. Ardından tekrar boyama işlemine geçiyorum. Asıl görüntümüzü tabii ki boyama işlemiyle verecek. Ben e, cam görüntüsünü kullanmak için aşağıda gördüğünüz gibi Translucent butonu var. Buradan e, çeşitli seçenekler var. İki tane hatta gördüğünüz gibi bunu seçebilirsiniz. Ya da e, ben daha ziyade bu e, rengi tercih ediyorum. İçerisini de gösteriyor. Oldukça bence hoş da bir renk olmuş. Gerçek bir camı da andırıyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dışında herhangi bir renge boyayabiliriz. Ben rastgele bir renk seçeceğim. Çok e, vakit kaybetmemek için. Biraz çok hoş bir renk olmadı gerçi ama en azından böyle bir renk yapalım şimdilik. Ve bu şekilde penceremiz oluşmuş oldu. Burayı kapatıyorum. Ee, penceremizi hazır. Hemen dışına çıkalım bunun. Dışına çıkmak için de tabii ki önce Select'e geliyorum. Ardından dışına çıktık. Ee, ve şimdi bu penceremizi, tek bir tane penceremiz var. Bunun sayısını biraz arttıralım. Evimizin etrafı yoksa boş kalacak. Nasıl arttırıyoruz? C T R L'ye basıyorum. Tabii ki hangi tool'dayken? Move tool'undayken başka hiçbir zaman bu işe yaramaz. Move tool'undayken C T R L'ye basıyorum. Yani kopyalamak amacıyla C T R L'ye basıyorum. Seçiyorum ve kopyalamak istediğim yere götürüyorum, bırakıyorum ve bu şekilde kopyalamış oluyoruz. Bu arada sanırım evet, evimizin bu yüzünün rengi farklı kalmış. Onu da hemen düzeltelim. E, renk boyamadaki Sample Paint butonu aracılığıyla bunu da tekrar düzeltiyorum. Ve renk vermiş olduk. Tekrar birkaç pencere daha buraya kopyalayalım. Evimizdeki pencere sayımız biraz fazla olacak ama etrafı boş kalmaması için gerekirse daha gerçekçi şeylerle de evi süsleyebilirsiniz. Kapı yapabilirsiniz mesela gibi. Ee, gördüğünüz gibi pencereden diğerini görebiliyorsanız içini gösteriyor bu renk aracılığıyla. Ee, peki kapı nasıl yapılır? Aşağı, aşağı yukarı aynı mantık. Yine bir dikdörtgen çizilecek. Ee, Bir dikdörtgen çiziyorum. Biraz fazla büyük oldu. Bunu geri aldım. C T R L Z kısa yolu genelde bilgisayarda kullanıldığı üzere burada işe yarayan bir e, kısa yol. Dikdörtgen çizdim. Bu sefer dikdörtgeni e, component yapmama gerek yok. Şunun için yok. Pencere, birden çok pencere kullandık. Ve biz bir pencereyi e, kullandık. Bu pencereleri kopyaladık. Şimdi bunlardan herhangi birinde bir değişiklik yaparsak hepsinde aynı değişiklik olacak. Bu amaçla biz zaten e, pencereleri component haline getirdik. Ama kapımız tek bir tane, herhangi başka bir yerde kullanmayacağız. Bu sebeple component yapmamıza gerek yok ama dilerseniz siz yine yapabilirsiniz. Böyle bir kullanımda bulunabilirsiniz. Ben şimdilik bunu, buna gerek duymadım. Ee, böyle ben direkt kapıyı yapacağım. Şöyle yanlış yaptık burada. Ters seçtik. Hemen içine küçük bir pencere çizelim. Tek dikdörtgen çizelim. Orta kısmı tıpkı pencerede yaptığımız gibi birazcık dışarı çıkartalım. Biraz dışarı çıkartma olayını yandan bakarsanız daha net yapabilirsiniz. Çünkü biraz zor oluyor karşıdan bakınca böyle ufak detayları seçmek. Rengini değiştirelim. Biraz nasıl bir renk verebiliriz? Kapıya çelik rengi. Ee, bakıyorum ee, nasıl bir renk verebiliriz diye. Biz yine böyle bir renkte kalsın. Çok herhalde sıkıntı olmaz. Bir kapıya benzedi zaten renk olarak. Çok ee, tokma vesaireye uğraşmayacağım. Hemen bir tokmak yerine daire çiziyorum. Ufak bir daire. İçine hemen siyah boyayacağım. Siyah boyamak için tek normal renk olduğu için color diyorum. Buradan siyah seçiyorum. Boyuyorum. Ee, biraz büyük bir şeyimiz oldu diyebiliriz herhalde. Bunun biraz daha küçüğünü yapalım. Daha gerçekçi olsun. Çünkü çok büyük olmuş gerçekten. Daha küçük bir daire çiziyorum. Belki biraz daha tokmağa benzeyen bir daire. Tekrar içine siyahla hemen boyuyorum. Ee, dür-, dürbün yapabiliriz buraya yine. Pek çok şey yapabiliriz. Onu da yapalım. Detay olarak. Yine daire çiziyorum buraya. Dürbünün bulunması gereken yere küçük bir daire çizeyim. İyice yaklaşıyorum. Ardından bu dairenin içine bir daire daha çizeceğim. Bunu tekrar söylüyorum. Ee, offset buton aracılığıyla yapabilirsiniz. Tekrar daire alıp da içine daire çizmeye uğraşmaya gerek yok. İçine daire çizdim. Yine bir kabartma kullanayım. Bir e, boyut değiştireyim. Şu an yanlış yeri seçtik. Hemen E S C'ye basarak iptal ettim bunu.
Şimdi daha gerçekçi oldu. İç kısmın e, rengini değiştirebilirim ya da daha önce kullanmadığımız bir özellik kullanalım. E, şu anda e, iç kısım seçili görüyorsunuz. Şöyle yapayım. İç kısım seçili olduğunu görün. Move buton aracılığıyla. Buradayken sağ tuşa tıklıyorum. Seçenekler geliyor karşıma. Pek çok farklı seçenek var. Erase diyebilirim. Siler. Ama ben bunun yerine hide seçeneğini tercih edeceğim. Hide seçeneğine tıkladığım zaman gördüğünüz gibi o kısmı gizledi. Şu an iç kısmı görebiliyorum. Yok, bakın karşıda pencere var. Şöyle bakarsak öbür tarafına gidip o pencereyi görürüz. Ve bu pencereden bakın karşıdaki kapı kolunu, o deliğimiz, dürbünümüzü görebiliyoruz. O kısmı, yani hide butonu e, üstünde tıkladığımız kısmı gizliyor. Böyle bir özelliği var hide butonunun. Devam edelim. Böylece bunu da görmüş olduk. Evimizin e, son kısmını yapalım. Çatısını yapalım. Çatı belki de en çok uğraştıracak kısım. Ben ona başlayalım. Çatı yapmak için öncelikle e, e, kameramızı daha bir yere yerleştirdikten sonra yine e, klasik alıştığımız offset buton aracılığıyla bir tane daha üstüne e, dikdörtgen çizeceğim. Ve bu dikdörtgeni biraz daha geniş bir dikdörtgen çizeceğim hatta. Şimdi bu dikdörtgeni iç kısımda kalan kısmını havaya kaldırıyorum. E, havaya kaldırdıktan sonra e, şöyle bir şey yapacağım. Bu kısmı da aynı hizaya getiriyorum. Şimdi e, kenar kısımları bakın. Yine bu görmediğimiz bir şeydi. Çizginin kalemi seçtim. Ya, yani kalem dediğimiz line tool'u seçtim. E, çizginin üzerine geldiğim zaman bakın bulunduğum noktalarda bazı yazılar çıkıyor. Örneğin burada on edge bu noktada diyor. Yani e, diyor. Ve burada mavi oldu gördüğünüz gibi midpoint diyor. Yani orta nokta. Tam orta noktasını kendi buluyor. Daha doğrusu size gösteriyor. Bu noktadan alt köşeye bir e, şekil çiziyorum. Aynı noktadan bir de diğer köşeye bir çizgi çiziyorum. Şimdi e, şöyle bir şey yapacağım. Yapamadım. Aynı şeyi öbür taraf için de yapacağız. Yanlış yaptık. Şurayı için tekrar yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi çatımızı da böylece yapmış olduk. Follow me butonu aracılığıyla yaptık çatımızı da. Ee, bunu da boyayalım. Bir çatı rengine bürünelim. Burada roofing şeklinde zaten yazılmış. Hazır çatı boyamaları var. Hemen bu renklere boyayarak çatımızı da elde edebiliriz ve belki çok hoş olmadı. Çok fazla uğraşmadık. Çok e, detaysız yaptık. Çok yüzeysel yaptık ama basit bir evi bu şekilde çizmek mümkün hızlıca. Ee, bir sonraki videomuzda evimizi süslemeye devam edeceğiz. Şimdilik e, hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.